bin dokuz yüz kırk üç sonbaharında Avrupa haritası artık sadece tanklar ve tüfeklerle çizilmiyordu. Savaşın görünmez bir cephesi vardı. Radyo dalgaları. Karanlık gecelerde sessizce ilerleyen birliklerin, gökyüzüne bakan dev radar antenlerinin, dinleme istasyonlarında sabahlayan operatörlerin yönettiği bir cephe. Bu cephe öyle bir güç kazandı ki bazen tek bir radyo istasyonu bir tümenden daha büyük bir etki yaratabiliyordu. İşte bu hikaye o görünmez savaşın dönüm noktalarından birini anlatıyor. Alman ordusu Avrupa'da hareket ettiği her bölgede güçlü bir iletişim ağı kurmuştu. Telsizler dakikada binlerce kelime taşıyor, şifreli mesajlar komutanların masalarına ulaşıyordu. Bu sistem öyle gelişmişti ki Berlin'deki yüksek komuta bin kilometre ötede ilerleyen bir tank taburunun hızını bile öğrenebiliyordu. Almanlar bu haberleşme ağı sayesinde kendilerini adeta her cephede görür ve duyar bir konumda hissediyordu. Ancak bilmedikleri bir şey vardı. Müttefikler, Alman ordusunun nefes alıp verdiği tüm frekansları zaten dinliyordu. İngiltere kıyılarında kimsenin dikkatini çekmeyen küçük bir kasabada bulunan gizli bir radyo istasyonu, Bletchley Park'ın dış birimi, Alman haberleşmesini o kadar net duyuyordu ki sanki düşman komutanları kendi odalarında konuşuyordu. Antenlerin arasından geçen o görünmez sinyaller, İngiliz analistlerin parmaklarının ucunda deşifre ediliyor, haritaların üzerine işaretleniyor ve ilerleyen birliklerin kaderini değiştiriyordu. Ama asıl kırılma bin dokuz yüz kırk dört başında yaşandı. Müttefikler Alman ordusunun sadece mesajlarını dinlemekle kalmıyor. Artık nerede konuştuklarını da bulabiliyordu. Bunun anlamı şuydu. Bir Alman tümeni telsiz üzerinden iletişim kurduğunda, müttefik istasyonu onlarca kilometre uzaklıktaki bu konuşmanın tam konumunu birkaç dakika içinde tespit edebiliyordu. Bu, savaş tarihinde eşi görülmemiş bir güçtü. Çünkü artık yalnızca mesajlar çözülemiyor, konuşmanın kaynağı da haritanın üzerine bir çarpı işaretiyle ekleniyordu. Ve bundan sonra olanlar Almanların tüm özgüvenini sarstı. Bir Alman subayı anılarında şöyle yazmıştı. Birliğimiz pozisyonunu değiştirdiğinde henüz kimseye haber vermeden düşman topçusu ateş açıyordu. Sanki gökyüzünden izleniyorduk. Bu sadece bir tesadüf değildi. Müttefikler tek bir radyo istasyonuyla bütün bir cepheyi aydınlatıyor, Alman ordusunun adımlarını görünür hale getiriyordu. Radar ekranlarında beliren her küçük kıvılcım, yaklaşan bir tank, hareket eden bir birlik, yer değiştiren bir karargah anlamına geliyordu. Ve Almanlar bunun nasıl mümkün olduğunu anlamaya çalışırken, müttefikler zaten bir sonraki adımı planlıyordu. Bu hikayenin devamını merak ediyorsan bir beğeni bırak. Devamı şimdi geliyor. Alman komutanları cephelerde yaşanan bu garip tesadüfleri önce şanssızlık olarak yorumladı. Birliğin konumu değişir değişmez başlayan topçu atışları.
Henüz şifreli mesaj yollanmadan düşmanın hazırlık yapması. Yeni kurulan karargahın dakikalar içinde havadan vurulması. Kimse bunun gerçek bir gizli silah olabileceğini kabul etmek istemiyordu. Fakat Ocak bin dokuz yüz kırk dörtte yaşanan bir olay her şeyi değiştirdi. Normandiya hattının doğusunda bir Alman zırhlı birliği gece sessizce orman içine saklandı. Motorlar susturuldu, telsizler kapatıldı, birlik tamamen beklemeye geçti. Amaç, müttefik keşif uçaklarını atlatmaktı. Hiçbir radyo temasına izin verilmedi. Tamamen sessiz bir operasyondu. Yine de. Sadece on iki dakika sonra topçu ateşi üzerlerine yağmaya başladı. Komutanlar neye uğradığını şaşırdı. Birliğin yerini sadece kendi askerleri biliyordu. Haritada görülmeleri imkansızdı. Telsiz kullanılmamıştı. Bu imkansızlık birkaç gün boyunca üst makamlara rapor edildi. Ve sonunda Berlin'den gelen cevap şaşkınlığın kendisiydi. Düşman, birliklerimizin yerini radyo konuşması olmadan tespit edemez. Bu olay ya bir muhbir işidir ya da rastlantı. Ama gerçek çok başkaydı. Müttefikler Alman birlikleri konuşmasa bile onları bulabiliyordu. Yeni geliştirdikleri sistem, düşmanın radyo cihazlarının sessiz halini bile tespit ediyordu. Çünkü cihazlar kullanılmadığı anlarda bile çok zayıf, fark edilmeyen bir elektromanyetik iz yayıyordu. Bu iz, hassas müttefik antenleri tarafından algılanıyor, ardından üç farklı istasyondan alınan sinyal ölçümüyle konum, üçgenleme yöntemiyle belirleniyordu. Bu teknoloji o dönem için adeta bilim kurgu gibiydi. Müttefik operatörleri karanlık bir odada oturmuş, düşmanın sadece varlığını dinliyor, sonra haritaya bir kalemle minik bir işaret koyuyordu. Ve işin asıl şaşırtıcı kısmı şuydu. Tek bir radyo istasyonu, yüzlerce kilometrelik cephedeki onlarca Alman birliğini aynı anda tespit edebiliyordu. Tüm cephe adeta aydınlatılmış gibiydi. Bu gelişme müttefik komutanların eline inanılmaz bir güç verdi. Artık Alman ordusunun her adımı görünür olmuştu. Sürpriz saldırılar mümkün değildi. Hatta bazı bölgelerde Alman birlikleri daha hazırlık yaparken müttefik uçakları havalanıyor ve rotalarını belirliyordu. Alman tarafı ise hala olan bitenin mantığını çözmeye çalışıyordu. Bir Alman istihbarat subayı günlüğüne şöyle yazmıştı. Biz konuşmadan konuşmalarımızın duyulduğunu söylemek mantıklı değildi. Ama düşman sessizliğimizi bile duyar gibiydi. Alman komutanları sonunda meseleyi anlamaya başlayınca tüm orduda büyük bir panik dalgası yayıldı. Çünkü Alman ordusu bütün operasyonlarını telsiz üzerinden yürütüyordu. Telsiz olmadan hareket etmek adeta gözleri bağlı savaşmak demekti. Ve Alman ordusu ilk kez görünmez bir düşmanla savaştığını fark etti. Videoyu beğenirsen bu bana yön verir.
Bu görünmez savaşın merkezindeki isimlerden biri İngiliz istihbarat subayı Arthur Kellerman'dı. Kimsenin adını bilmediği, hiçbir madalya takmayan, çoğu asker tarafından sadece bir telsizci sanılan bir adam. Ama o, cephedeki binlerce askerin kaderini değiştiren istasyonun başındaki kişiydi. Arthur, Bletchley Park'taki matematikçilerle aylar boyunca çalışmış, Alman telsizlerinin boşta dururken bile yaydığı zayıf sinyalleri tespit etmeyi sağlayan algoritmaların geliştirilmesine katkı vermişti. Onun masasında duran kulaklıklar sıradan müzik radyoları gibi görünüyordu. Ama aslında Avrupa'nın her köşesinden gelen elektromanyetik izleri filtreleyip ayırabiliyordu. O gün dönüm noktası olan olay yaşandığında, Normandiya ormanındaki birlik sessizce pusuya yatmışken topçu ateşinin başlaması, bunu ilk fark edenlerden biri de Arthur olmuştu. Harita üzerindeki küçük kırmızı imleç aniden yer değiştirmiş ve hiç sinyal çıkarmayan o Alman zırhlı birliğini görünür kılmıştı. Arthur şaşırmamıştı. Sistemin çalıştığını biliyordu. Ama gördüğü şeyin kapsamını o bile tahmin edememişti. Daha önce sadece büyük karargahların ve iletişim merkezlerinin sinyal izlerini yakalayabiliyorlardı. Fakat artık küçük birlikler bile görünür hale gelmişti. Bir tankın içinde duran standart bir Alman telsiz cihazı bile çevresine sessiz bir parıltı yayıyordu. Bu parıltı Arthur'un istasyonunda birkaç saniyede yakalanabiliyordu. Bu teknolojinin Alman savaş makinesini nasıl etkileyeceğini ilk anlayan da yine Arthur oldu. O gece raporuna şunu yazmıştı. Artık düşmanı dinlemiyoruz, düşmanı görüyoruz. Ve bu, savaşın gidişatını geri dönülmez şekilde değiştirdi. Öte yandan, bu gelişmeler Alman tarafında farklı bir yüzü gün yüzüne çıkarıyordu. Doğu cephesinde görev yapan genç bir Alman teğmeni Heinrich Müller, üst üste yaşanan tesadüflerden şüphelenmeye başlamıştı. Birlikleri her taşındığında ansızın başlayan bombardımanlar, hareket etmeden önce devreye giren düşman uçakları, daha rapor edilmeden sanki bilinen pozisyonlar. Heinrich günlüğüne şu satırları yazıyordu. Görünmeyen bir göz bizi takip ediyor. Bu artık kesin. Komutanlarına defalarca rapor verdi. Fakat cevabı hep aynıydı. Düşman telsiz trafiğimizi çözemiyor. Endişelenme. Ama Heinrich boş yere endişelenmiyordu. Arthur'un İngiltere'deki istasyonu sadece haritayı görmekle kalmıyor, Heinrich'in birliğinin nereye gideceğini, ne kadar ilerleyeceğini ve ne zaman mola vereceğini bile tahmin ediyordu. Çünkü savaşın görünmez yüzü artık sadece telefon hatları, şifreli kodlar ya da radyo mesajları değildi. Savaş, frekansların, titreşimlerin, sessiz sinyallerin mücadelesine dönüşmüştü. Ve bir taraf bu oyunu çok iyi oynuyordu. Diğer taraf ise hala savaşın sadece tank ve tüfekle kazanılacağını sanıyordu. Bölümü buraya kadar dinlediysen bir beğeni bırak. Devamı çok daha çarpıcı.
Heinrich Müller'in şüphe dolu raporları Berlin'e ulaştığında Alman yüksek komutası hala durumun ciddiyetini kavrayamamıştı. Savaşın gidişatı Batı cephesinde dramatik biçimde değişiyordu. Ancak generaller bunun nedenini mühimmat üstünlüğü ya da hava keşfi avantajı gibi klasik açıklamalarla geçiştirmeye çalışıyordu. Fakat gerçekte olan Alman savaş tarihinin hiçbir döneminde yaşanmadığı kadar sarsıcıydı. Müttefikler artık yalnızca Alman birliklerinin nerede olduğunu bilmiyor. Onların ne yapmak üzere olduklarını daha karar verilmeden önce anlıyordu. Bunun sebebi sinyal istasyonlarının artık yalnızca radyo izlerini değil, o izlerin ritmini, frekans değişimini, hatta telsiz cihazlarının iç parazitlerini bile analiz edebilmesiydi. Bir Alman birliği saldırı hazırlığı yaparken daha emir verilmeden önce telsizci cihazın ayarlarını kontrol ediyor, anten yönünü düzeltiyor, frekansı geçirgen hale getiriyordu. İşte bu küçük teknik detay bile İngiltere'deki istasyona bir hareket var sinyali olarak ulaşıyordu. Kısacası düşman plan daha masadayken bunu görüyordu. Bu durum cephedeki askerleri psikolojik olarak çökertmeye başladı. Heinrich'in birliği örneğin gece yarısı sessizce yer değiştiriyor fakat kırk dakika geçmeden müttefik uçakları beliriyor. Sanki gizlenmiş birlikleri havadan okuyor gibi nokta atışı bombardıman yapıyordu. Bu artık savaş değil, avlanıyoruz diye yazmıştı Heinrich defterine. Bu arada Arthur Kellermann ve ekibi için işler bambaşka bir düzeye taşınmıştı. İngiltere kıyılarındaki istasyon artık sadece bir dinleme merkezi değil, adeta bir gölge karargah haline gelmişti. Gelen sinyaller filtreleniyor, konumlar anında belirleniyor, ardından bu bilgiler hava kuvvetlerine ve topçu birliklerine aktarılıyordu. Ve bu veriler o kadar isabetliydi ki müttefik uçakları çoğu zaman Alman birliklerinin çizilmemiş yollarını, daha yürünmemiş rotalarını, bilinmeyen kamp yerlerini bile şaşırtıcı doğrulukla bulabiliyordu. Alman tarafı ise nihayet paniğe kapılmaya başlamıştı. Berlin'deki teknik daire cepheden gelen yüzlerce raporu bir araya getirdiğinde tablo korkunçtu. Mesaj gönderilmeden önce başlayan topçu saldırıları, konum değiştirdikten dakikalar sonra gerçekleşen hava baskınları, sessiz birliklere nokta atışı yapılan bombardımanlar, henüz kullanılmamış telsizlerin bile yakalanmış olması. Tüm bu veriler müttefiklerin imkansız bir şeyi başardığını gösteriyordu. Sanki Alman ordusu görünmez bir projektörle aydınlatılmış gibiydi. Hangi birliğin nereye gittiği, hangi tankın ne kadar yakıtı olduğu, hangi komutanın hangi rotayı tercih ettiği bile tahmin ediliyordu. bin dokuz yüz kırk dördün başlarında hazırlanan gizli bir raporda Alman bir komutan şöyle yazmıştı. Düşman bizi görmüyor, düşman bizi duyuyor ve bu görünmekten çok daha tehlikeli.
Heinrich'in birliği bu yeni teknolojinin etkisini en ağır hissedenlerden biri oldu. Siper değişimi yapmaya hazırlanırken, telsiz cihazı henüz açılmamışken, sadece anteni dikilirken müttefik topçusu konumu bulmuştu. İlk patlamayla birlikte üç araç alev aldı. Askerler paniğe kapıldı. Komutanlar ne olduğunu anlamaya çalıştı. Heinrich o gece şunu yazdı. Biz savaşmıyoruz, biz takip ediliyoruz. Ve işte bu noktada Alman ordusunun morali kırılmaya başladı. Lojistik zincirler, hareket planları, saldırı hazırlıkları. Hepsi görünmez bir güç tarafından önceden okunuyor ve bozuluyordu. Müttefikler bu savaşı mayınla, tüfekle ya da tankla kazanmadı. Bu savaşı radyo dalgalarıyla kazandılar. Sonraki bölümde bu görünmez savaşın nihai çöküşe nasıl yol açtığını öğreneceksin. Hazırsan devam edelim. bin dokuz yüz kırk dört yazına gelindiğinde Alman ordusu artık sadece cephede değil, masalarda da kaybediyordu. Haritalar, raporlar, telsiz logları hepsi aynı gerçeği gösteriyordu. Düşman onların her hareketini görmeden biliyordu. Bu, Almanya'nın savaş tarihinde ilk kez yaşadığı bir tür körlüktü. Mühimmat vardı, asker vardı, tanklar hala çalışıyordu. Fakat görünmez bir savaş vardı ki kimse ona karşı koyamıyordu. Berlin'de toplanan acil durum kurulu, günlerce süren tartışmalardan sonra nihayet acı bir gerçeği kabul etti. Müttefikler, Alman haberleşme ağının tamamını ele geçirmişti. Sadece şifreleri çözmekle kalmıyor, sinyallerin kaynağını da anında buluyorlardı. Bu farkındalık toplantısına katılan bir Alman generalinin sözleri tarihe geçti. Biz karanlıkta ilerliyoruz. Onlar ise bir fenerle yolumuzu aydınlatıyor. Savaşın görünmez yüzündeki bu çöküş, en belirgin halini Ardenler bölgesinde gösterdi. Alman birlikleri büyük bir karşı taarruza hazırlanırken tamamen gizlilik içinde hareket etmeye çalışmıştı. Telsiz kullanımı minimuma indirildi. Birliklere sessiz ilerleme emri verildi. Hatta bazı birlikler sadece haberci askerlerle iletişim kurdu. Ama işe yaramadı. Müttefik radar istasyonlarından gelen raporlar, birlikler daha harekete geçtiği anda rotalarını, hızlarını ve kuvvet miktarlarını belirlemişti bile. Tankların dizilişinden yakıt kamyonlarının sıklığına kadar her detay radyo izleriyle çözülebiliyordu. Bir müttefik operatörü, Arthur Kellerman'ın ekibinden olan genç bir teknisyen şöyle demişti. Onların adım seslerini bile duyuyor gibiydik. Ardenler taarruzunun gizlilik planı böylece daha başlamadan çöktü. Saldırı başladığında müttefik birlikleri çoktan pozisyon almış, hava kuvvetleri kalkış için hazırlık yapmış, topçular Alman birliklerinin ilerleyeceği güzergahları hedef almıştı. Heinrich Müller saldırının ilk saatlerinde yaşanan kaosu şöyle anlatıyordu.
Düşman bizi görmüş gibi ateş ediyordu. Sanki adımımızı önceden biliyor, duracağımız noktayı tahmin ediyor, hatta nereye sığınacağımızı bile hesaplıyordu. Bu savaşta ilk defa mühendislik ve istihbarat tankların ve tüfeklerin yerini aldı. Almanya'nın güçlü olduğu düşünülen teknoloji altyapısı, İngiliz ve Amerikan bilim insanlarının sessizce geliştirdiği birkaç algılama istasyonuna yenilmişti. Bu durum nihayet yüksek komutayı dehşete düşürdü. Düşman artık bizi yalnızca duyuyor değil, düşman bizi düşünüyor. Bu söz bir kurmay subayının ağzından çıkmış olsa da tüm ordunun ortak duygusunu özetliyordu. Artık hiçbir manevra sürpriz olamıyor, hiçbir saldırı gizli kalamıyor, hiçbir birlik kaybolamıyordu. Bu farkındalık yalnızca operasyonel bir çöküş değil, moral çöküşüydü. Heinrich'in birliği Ardenler'de ağır kayıplar verirken genç teğmenin son notu şöyleydi. Bizden önce düşmanı görmedik, düşman bizi gördü. Savaşın gerçek yüzünü anladığım an buydu. Görmeyen taraf zaten kaybetmiştir. Bu savaşın kaderini belirleyen mermi ya da tank değildi. Sessiz bir istasyon, ince bir anten ve karanlığın içinden geçen görünmez dalgalar. Savaşın gidişatını değiştirmişti. Hazırsan final bölümüne geçelim. Hikaye en çarpıcı noktasına ulaşıyor. bin dokuz yüz kırk beşin ilk ayları. Savaş artık bitmeye yaklaşmıştı. Ancak cephedeki askerler için asıl kırılma görünmez bir noktada yaşanmıştı. Tankların gölgesi, uçakların gürültüsü, topçuların sarsıntısı. Hepsi hala savaşın parçasıydı. Fakat savaşın kaderini belirleyen asıl güç ne bir bomba ne de bir tüfekti. Savaşı bitiren, görünmeyen bir sinyaldi. Arthur Kellerman o yılları hatırlarken şöyle demişti. Bizim işimizde zafer sessizdi. Patlama yoktu, duman yoktu. Sadece bir ışığın yanması gibi. Ve biz karanlığın içindeki o ışığı görebiliyorduk. Alman ordusu içinse final çok daha acıydı. Heinrich Müller'in birliği Ardenler'de ağır kayıplar vermiş, genç teğmen savaşın son aylarında elindeki bütün gücü bir kum tanesi gibi kaybettiğini hissetmişti. Onca hazırlık, onca disiplin, aylarca süren eğitim, hepsi bir anda anlamsız hale gelmişti. Çünkü savaş artık görmeyen tarafın kazanamayacağı bir oyundu. Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Berlin'in çöküşü yaklaşırken Alman komutanlığı nihayet müttefiklerin kullandığı sistemi kısmen anlamayı başardı. Bir raporda şu cümle yazıyordu. Düşman sadece mesajlarımızı okumuyor. Düşman cihazlarımızın nefes almasını bile duyuyor.
Bu itiraf hem teknolojik yenilginin hem de stratejik körlüğün açık bir kabulüydü. Çünkü Alman savaş makinesi yıllar boyunca üstün planlama ve hızlı manevralar üzerine kurulmuştu. Bu model düşmanın hareketlerini tahmin edemediği bir dünyada işe yarıyordu. Ama şimdi düşman yalnızca hızlarını değil, niyetlerini bile okuyabiliyordu. Arthur ve ekibi için savaş bittiğinde büyük bir kutlama yoktu. Müttefikler sokaklarda zafer naraları atarken sinyal istasyonundaki operatörler sadece kulaklıklarını çıkarıp bir süre sessizce oturdu. Yıllarca dinledikleri, kaydettikleri ve çözdükleri sesler artık susmuştu. Frekansta ilk defa hiçlik vardı. Arthur o anı şöyle anlatmıştı. Savaş boyunca duyduğum en huzurlu şey sessizlikti. Heinrich Müller, savaşın sonunda esir düştüğünde kendisini sorgulayan Amerikan subayına tek bir soru sordu. Bizi nasıl buluyordunuz? Gerçekten nasıl? Aldığı cevap kısa ama yıkıcıydı. Hiç konuşmasanız bile sizi duyardık. Bu cümle savaşın görünmez gücünü özetliyordu. Bu savaş silahların değil, bilgilerin savaşıydı. Ve bilgi tarihin en büyük ordularını bile sessizce diz çöktürebiliyordu. Savaş bittiğinde geriye bir ders kaldı. Görünmeyen şey bazen en güçlü olandır. Ve modern savaş sıklıkla görünmeyenlerin mücadelesidir. Tanklar, uçaklar ve bombalar gürültü çıkarır. Ama asıl zafer sessiz odalarda, ince antenlerin arasında yazılır. Bu hikayeyi ilgiyle dinlediysen bir yorum bırak. Hangi detay seni en çok etkiledi bilmek isterim.